Nefes al. Bırak. Bir daha bu arkana bakayım. Nefes al bakayım. Bırak. Ha tamamdır.
Çok mu fenadı?
Yok yok tamam tamam.
Nasıl tamam?
Yani pek öyle kayda değer bir şeyin yoktur yani ha.
Önemli bir şey yok mu?
Yok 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 yok.
Yani gidebilirim yani.
Tabii tabii.
İyi iyi, Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Ulan nereye gidiyorsun?
Evet.
E, mayne ettik seni, para vermeyeceğim.
Paradan vereceğim.
Herhalde.
Ne kadar?
Yüz lira.
Nefes al bakayım. Bırak. Tamam.
Ulan ne yapıyorsun? Parayı vermeyecek misin?
Bu iş nefes alıp vermeyle oluyorsa hesap kapanmıştı.
Nasıl?